Matematik severler merhaba. O G M materyalin çok güzel sorularından bir tanesi. Sınavda gelme ihtimali olan basit soru tarzlarından biri. Şimdi ne yapacağız? A eleman reel sayılardan eksi bir ile bir aralığı farkı olmak üzere. A eksi kök içinde a kare artı bir eşittir m eşitliği veriliyor. Buna göre a artı kök içinde a kare eksi bir ifadesinin m türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eşittir. Ben buraya k desem. Çarpsam m çarpı k eşittir a eksi kök içinde a kare eksi bir çarpı a artı kök içinde a kare eksi bir. Peki m çarpı k eşittir. Bakın arkadaşlar burada ne görüyorsunuz? İki kare farkını görüyorsunuz. A ile kök a kare eksi biri toplamışlar. A ile kök a kare eksi biri çıkarmışlar. O zaman bu ne olacak? A'nın karesi eksi kök içinde a kare eksi birin karesi olacak. O zaman m çarpı k eşittir a kare eksi kök içinde a kare eksi birin karesi a kare eksi birdir. Eksiyi dağıtırsam eksi a kare artı bir oldu. Bunlar sadeleşti. M çarpı k eşittir. Ne geldi? bir geldi. Benden k'nın m türünden eşitini istiyor. O zaman k eşittir bir bölü m bulunur arkadaşlar. A Y T ilk on soru kıvamında bu tarz soruların mantığını kavradığında A Y T senin için daha çok kolay olacak. Daha fazla taktik için takipte kal. Kendinize iyi bakın.